Büyük fikre sahip olmanız için büyük düşündük. Passat, büyük fikir. Şimdi 56.200 liradan başlayan avantajlı fiyatlarla.
Volkswagen, das Auto.
Merinos'ta mobilya da var, mobilya da var Merinos'ta.
Ev alırken kazanmak buna denir. Halkalı'ya Soyak Evostar'a gelin, yalnızca 2000 lira peşinat ödeyin, dairenizi dayalı döşeli alın. Üstelik taksitleri ödemeye bir yıl sonra başlayın. Soyak Evostar, emlak konut güvencesiyle. Kişisel bakımınızı yarım bırakmazsınız. Peki ağız bakımınızı? Diş fırçasıyla ağız bakımınız yarım kalır. Çünkü bakteriler diş fırçasının ulaşamadığı her yerdedir. Listerine eşsiz güçlü formülüyle ağzınızın tamamına ulaşır. Diş çürükleri, diş eti hastalıkları ve ağız kokusuna yol açan bakteri plağını derinlemesine temizler. Fırçanın başladığını Listerine bitirir.
Büyük BES desteğine Denizbank ve MetLife'dan büyük destek. MetLife'dan bireysel emeklilik yaptıranlara %25 devlet katkısına ek, %5 katkı avantajı sadece Denizbank şubelerinde.
Pastavilla olarak biliyoruz ki buğdayın birçok yeri makarna üretiminde kullanılabilir. Ancak gerçek lezzet buğdayın kalbinde saklıdır. Ve Pastavilla buğdayın sadece en değerli yerini, kalbini kullanır. Pastavilla, lezzeti kalbinde saklı.
Şimdi 20 Burger King'ci istediği biriyle Panama'ya gidiyor. Sen de Whopper menülerinden birini seç, katılım kartındaki şifreyi gönder, Survivor'ı yerinde izleme şansı yakala.
Çocuklar okulda o kadar yoruluyor ki sabahları bizimkini uyandırmaya kıyamıyorum. Hele kahvaltı en zor olanı. Ama biz güne mutlu başlamanın formülünü bulduk. Coco Pops 6 vitamini, kalsiyum, demir ve besleyici tahıl kaynağıyla biz anneleri, sütü çikolataya dönüştüren enfes tadıyla da çocukları mutlu ediyor.
Bir kase Coco Pops isteriz.
Salla salla.
Kalınlığı %15 arttırılmış suya ultra dayanıklı Solo, Türkiye'nin en çok satan, ıslandığında parçalanmayan tuvalet kağıdı. E tabi bir yere kadar. Solo'yla hallet gitsin, hayat devam etsin.
Duydunuz mu? Lay's şimdi fırından yoğurt ve mevsim yeşillikleri çeşnili.
Nasıl yapmışlar ustam bunu ya? Yoğurduna yeşiline kurban.
Yeni Lay's fırından.
İddialıyız. Televizyon Teknosa'dan alınır. 101 santim dahili HD uydu alıcılı ve 2 adet 3D gözlük hediyeli Samsung 40 ES 6340 Full HD 3D LED TV 2949 lira yerine sadece 1699 lira. Bu fırsata seyirci kalmayın. Teknosa, herkes için teknoloji.
Yumoş ferahlığıyla mis gibi kokan küçük kızınız sizi her an şaşırtabilir. Çünkü güzel kokmak ve güçlü olmak bir arada olabilir. Omo'nun leke çıkarma gücü ve Yumoş ferahlığı yeni Omo'da. Yumoş ferahlığıyla yeni Omo. Kirlenmek güzeldir.
Akışıyor. Akışmıyor. Akışıyor. Enfes akışkan kremasıyla Eti Tutku. Tabii ki akışıyor.
Şimdi bireysel emeklilik sistemine yatırılan her 100 liranıza 25 lira devlet katkısı var. E dahası da var. Akbank'ta BES birikiminize 100 lira çift para hediye. Siz de hemen Akbank şubelerine uğrayın. Avivasa ile bireysel emekliliğe adım atın. Akbank kredi kartlarıyla 200 liralık ilk ödemenizden 100 lira çift para kazanın. Akbank sizin için.